Vatan Bilgisayar'dan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte kuru ıslak bir robot süpürgeyi inceleyeceğiz. Philips 3000 serisi bizlerle birlikte. Öncelikle şöyle bir kutunun içerisinden neler çıktığını sizlere aktarayım. Kutusunu ben açtım. Aparatlarını göstermek istiyorum. Öncelikle moplarımıza bir bakalım. Islak süpürme yaptığımızda kullanacağımız moplar yedeği de çıkıyor. Mopun nasıl açıldığını da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle cırt cırtlı bir yapısı var. Çok kolay bir şekilde çıkartıp temizleyip geri yerine bu şekilde takabiliyorsunuz. Mopları bir kenara alayım şimdilik. Şöyle sert plastikten oluşan bir aparatımız da çıktı kutumuzun içerisinden. Bu aparat ne işe yarıyor diye soracak olursanız da şarj ünitemiz bu kısma gelecek şekilde yerleştirip arkasındaki bantlarını çıkartıp yüzeyimize yapıştırıyoruz ve robotumuz şarj ünitesine daha rahat bir şekilde çıkmasına yardımcı oluyor. Bu aparatı bu şekilde anlatmış olalım. Son olarak da içerisinden şarj adaptörümüz de çıktı. Bunları şöyle bir kenara alayım şimdilik. Hemen robot süpürgeme geçmek istiyorum. Aparatlarım şöyle bir kenara da kalsın. Robot süpürgemin hem siyah hem de beyaz modeli olduğunu sizlere aktarayım. Ama beyazdan kasıt daha böyle kırık bir beyaz olduğunu söylemek istiyorum. Tasarımı bence oldukça şık gözüküyor. Evlerimize şıklık katacağını düşünüyorum. Kenardaki oyma tasarımlar da güzel duruyor. Ürünümüzün ön taraftaki su haznesini sizlere göstermek istiyorum. Su haznemizi şuradaki mandala basarak rahat bir şekilde çıkartabiliyoruz. Bu su haznemizin içerisine sadece su koyabiliyoruz. Ne deterjan ne de sabun gibi kimyasal içerisine koymuyoruz. Sadece su giriyor içerisine. Bunu sizlere aktarmamda fayda var. Mopumuzu da buraya takıyoruz. Mopumuzda nasıl takıldığını sizlere göstermek istiyorum. Zaten alt tarafında iki tane giriş yerimiz var. Hemen şöyle kolay bir şekilde oturuyor. Direkt olarak oturdu ve tekrardan su haznemizi yerine oturtturacağız. Oldukça kolay bir kullanım var. Az önce zaten mopumuzu nasıl çıkartıp takıldığını da sizlere göstermiştim. Çok kolay bir şekilde temizliğini yapabiliyoruz. Ürünümüzün üzerinde de iki tane tuşumuz olduğunu atlamayayım. Bir tanesi home, bir tanesi de kapama açma tuşumuz bulunuyor. Zaten birçok ayarı, hatta bütün ayarlarımızı telefonumuz üzerinden uzaktan bağlantıyla sağlıyoruz. Birazdan onları da detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi isterseniz biraz da teknik kısma geçelim. Teknik bilgilerinden bahsedeyim. Öncelikle tabii ki robot süpürgelerde en önemli olan özelliği sizlere aktarmak istiyorum. Emiş gücüyle başlamak istiyorum. Ürünümüzün emiş gücü 4000 Pascal. Bu da segmentine göre gayet güzel bir değer. Robot süpürgelerimizin diğer önemli özelliğine de geldiğimde batarya kısmı. Batarya kısmında 4800 miliamperlik bir batarya kapasitemiz bulunuyor. Bu bataryamız full şarjda 200 dakika temizlik yapabiliyor ve bu 200 dakikada 150 metrekare alanı temizleyebiliyor. Bu da bence iyi bir değer. Evet, bir başka özelliğine de geçeyim.
Biliyorsunuz robot süpürge içerisine tozları, pislikleri alıyor ve bunu haznesinde biriktiriyor. Bu haznesi biraz daha küçük, az önce de gösterdiğim üzere. Ama tabii ki bunun yanında da daha büyük bir hazne de tercih edebilirsiniz. Yani ekstra olarak alabilirsiniz. Burada toz haznesi arka tarafta daha büyük bir şekilde alternatif olarak sunuluyor. Bunu da alabilirsiniz. Bunun ne avantajı var diye soracak olursanız, robot süpürgemiz aldığı pislikleri bu haznenin içerisinde boşaltıyor ve 30 gün boyunca hiç temizlemeden bu haznenin içerisinde tozlarımızı buraya depoluyor. Siz de bu toz haznesiyle birlikte sürekli boşaltıp diğer haznemizi tekrardan temizleme derdine girmiyorsunuz. Evet, şimdi ürünümüzün birkaç teknik detayından sizlere bahsettik. Daha detaylı anlatımı için uygulamamıza geçelim. Çünkü uygulamamız üzerinden birçok ayarı gerçekleştireceğiz. Cep telefonumuza öncelikle HomeRun uygulamasını bir indirelim. Evet, şimdi uygulama kısmına geçelim. Öncelikle az önce de belirttiğim gibi HomeRun uygulamamızı açıyoruz. HomeRun uygulamamızı biz az önce indirdik. Kurulumunu yaptık. Çünkü kurulumu biraz uzun sürüyor. Sizleri sıkmamak adına biz kurulumu yaptık. Güncelleştirmeleri vardı. Güncelleştirmelerini yaptık. Cihazımızla bağlantısını gerçekleştirdik. Sizlere uygulamanın içerisindeki özelliklerden bahsedeceğim. Öncelikle ürünümüz İngilizce olarak seslendiriyor yaptığı işlemleri ama bunu uygulama üzerinden kurulum anında zaten Türkçe olarak değiştirebiliyorsunuz. Türkçe versiyonunu da indiriyor, kendisine uyarlıyor. Bunu da belirteyim. Biz Türkçe olarak ayarladık. Öncelikle uygulamamızın ana menüsüne baktığımızda bir haritalama yeri geliyor. Haritalamayı buradan yapabiliyoruz. Uygulamamıza birden fazla robot ekleyebiliyoruz ve bu robotların haritalandırması da birden fazla oluyor. Yani örneğin bir tane robotunuz var, iki katlı bir evde oturuyorsunuz. İki tane haritalandırmayı da kaydettiğini sizlere aktarayım. Şimdi biraz da ana menümüzdeki özelliklere bir bakalım. Cep telefonumuzdan öncelikle girdiğimizde haritalarım kısmı var. Biz daha ürünümüzü haritalandırmadık. Buradan haritalarınızdan seçim yapıp istediğiniz yere, istediğiniz yoğunlukta veya ıslak veya kuru olarak seçim yapıp temizliğe başlatabiliyorsunuz. Haritalarımızın altında temizleme programı var. Temizleme programımıza girdiğimizde buraya bir oturum ekliyoruz. Haftanın 7 günü istediğiniz günlerde, istediğiniz saate göre bir rutin temizlik ayarlayabilip buradan atayabiliyorsunuz. Yani siz tekrar tekrar uygulamaya girmeden her gün buradan bir program ayarlayıp o programı aktif tuttuğunuz halde o günler içerisinde belirttiğiniz günlerde ve saatlerde temizliği kendisi yapacaktır. Bunu da belirtmiş olalım. Hemen diğer tarafta bu temizliklerin geçmişini, temizliklerin detaylarını buradan görüntüleyebiliyoruz. Yine robot ayarlarımız var. Robotumuz bul, sesli uyarı, çocuk kilidimiz var. Evinizde çocuk varsa eğer buradan ayarlarını kilitleyebiliyorsunuz. Yaptığınız ayarlar kilitli olarak kalıyor. Buradaki tuşlarla oynayıp ayarlarını değiştirmesine izin vermiyorsunuz. Bu da gayet güzel düşünülmüş. Ürünümüzün diğer özelliklerinden devam edelim. Uygulamamız bu şekildeydi. Telefonu şöyle bir kenara alayım.
Ürünümüzün 4 farklı emiş gücü modu olduğunu sizlere söyleyeyim. Düşük, normal ve maksimum olarak ve bunların yanında bunların hepsini yapan otomatik mod. Otomatik modda şöyle anlatayım. Kendi yüzeyleri algılayıp ona göre emiş gücünü arttırıyor. Örneğin halılarda daha fazla emiş gücünü alıyor ve daha detaylı bir temizlik yapıyor. Halılara değinmişken robotumuz 17 milimetreye kadar da yüksekliği rahatlıkla çıkıyor. Bunu biz de test ettik. Gayet sorunsuz bir şekilde halılarımız üzerine çıkıp inebiliyor. Tabii ki bu emiş gücünün yanında temizlik modlarımız da bulunuyor. Temizlik modlarımızda ise kuru ve ıslak, sadece kuru veya yoğun modda temizlik yapabiliyoruz. Örneğin mutfağı daha yoğun modda temizlik yaptırabilirken oturma odasını sadece kuru temizlik yaptırabiliyoruz. Tabii ki bunların yanı sıra da ince ayar yapabildiğimizde bir mod var. Telefonumuzdan ince ayar yapıp hem emiş gücünü hem de kuru veya ıslak gibi modlarımızı seçip kendimiz ince ayar yapabiliyoruz. Bunu da aktarmış olalım. Ürünümüzün son olarak başka bir özelliğini de ekleyeyim. Örneğin oturma odasında oturuyorsunuz. Sert zemine bir çay döküldü. Hemen telefonunuzdan o bölgeyi seçip orayı temizlemesini isteyebilirsiniz. Zaten temizliğini yapıp bitirdikten sonra da geri şarj ünitesine dönüyor. Evet, benim Philips HomeRun 3000 serisi hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ürünün daha fazla detayı için ve satın alma bağlantısı için aşağıdaki açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.